Herkese merhaba, ben Şebnem Ekşib. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada artık Ağustos'u tamamlıyoruz. Eylül'e adımımızı atıyoruz. yirmi sekiz Ağustos üç Eylül haftasını anlatmak için karşınızdayım. Bakalım Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre gökyüzü bize bu hafta neler fısıldayacak. Ama öncesinde otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum ve diliyorum ki daha binlerce otuz Ağustos'ları kutlamak nasip olsun inşallah. Her birimize ayrı ayrı bu özel, bu çok kıymetli milli bayramımızı kutlayarak haftama, haftaya, haftanın etkilerini anlatmaya başlamak istiyorum. Peki bu hafta hem bu Zafer Bayramı'nı kutlayacağımız bu özel haftada bir dolunay enerjisi var. Niye bu kadar önemli? Hayli güçlü bir dolunay etkisi var. Öncelikle hafta başı, pazar, pazartesi yani yirmi yedi Ağustos, yirmi sekiz Ağustos hemen bu hafta başı Güneş Satürn karşıt olarak hizalanıyorlar. Bu otoriteye ve güç kontrol sembollerine karşı bir duruş anlamına geliyor. Hayatınızdaki otoriter noktalara, kendinizi daha geride hissettiğiniz her noktaya ya da klasik, geleneksel olana bir karşı duruş, bir yeniden buranın yapılandırması ile ilgili toplumsal olarak da bu etki olabilir. Çeşitli grevler vesaire görülebilir. Bu etki aktif. Hemen hafta başı Ay Plüto kavuşumu var. Duygusal ve zihinsel olarak muazzam bir dönüşüme işaret eder. Güç savaşlarının daha vurgulu olduğu etkiler aktif olacak özellikle haftanın ilk günü ve otuz bir Ağustos Perşembe erken saatlerde böyle dört otuz gibi sabaha karşı hemen daha girişinde otuz bir Ağustos Perşembe'nin girişinde sabah erken saatlerde dört otuz civarı Türkiye saatine göre Kova burcunun Satabişa bölgesinde çok önemli bir dolunay var. Dolunay ay tarafında Kova'da e, kengel olacak. Güneş tarafında Aslan'da bulunacak Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre ve Ee, önemli etkileşimlerde bulunacaklar ve Satabişa bölgesinde olacak ve çok önemli sabit yıldızlarla Dolunay'a gitmeden önce ve Dolunay sırasında ayın kontakları var. Hayli enteresan Kova bölgesinde ve Kova'nın su alanında. Hani böyle kovanın resmi vardır. Ee, bir kova resmi vardır. İşte bir adam böyle bir kovadan su döker. İşte tam o su bölgesinde, su alanında gerçekleşiyor ve biraz daha Neptünyen, biraz daha sezgilerin, hissiyatların, E, ruhsal ve kadimsel enerjilerin çok aktif olduğu etkiler var. Ruhsal açılımlar açısından güçlü. Yeteneklerimizi keşfetmek adına çok özel etkileri ve bu retrolar nedeniyle bizde geride bulunan yeteneklerin fark edilmesi, keşfedilmesi, anlamında çok güçlü etkiler var. Spiritüel alanlar üstünde çok etkin, çok ilginç rüyalar, hissedişler, vizyonlar, farkındalıklar geliştirmek adına çok kuvvetli olacak. Evet sevgili dostlar, Dolunay sırasında özel sabit yıldızların aktivasyonu var ve yine Dolunay sırasında Ay'la Satürn kavuşum etkisi içinde olacak. Yani karmik etkilerin, kadersel döngülerin, kadersel dönüşümlerin hayli etkin olduğu bir Dolunay bizlerle olacak gibi duruyor bu etki içinde. Ağustos'un başında bir Dolunay gerçekleşmişti hemen birinde ve son gününü, Ağustos'un birini girişini ve kapanışını iki dolunayla kapatıyoruz. Aslında Ağustos iki dolunay arasına da sıkışmış oldu. Böylece güçlü ve dolunay enerjisinin bir aylık dilim içerisinde aktif olduğu bir etkiyi de deneyimliyoruz aynı zamanda bu süreç içerisinde. Şimdi özellikle e, Dolunay'ın hemen öncesinde, çok kısa bir süre öncesinde Kuğu takım yıldızına bağlı Deneb yıldızıyla ayın kontağı var ve tam kavuşum yapacağı, yine Dolunay sırasında tam kavuşum yapacağı Sadalah, Sadal yıldızıyla önemli etkileşimleri var. Ne yapacak? Mistik açılımlar ve farkındalıklar adına çok güçlü enerjileri aktive etme potansiyeli var bu dolunayın. Ne verecek tüm bunlar? Kaybettiğinizi bulma yolunu açıyor hayatınızda. Kaybettiğiniz bir eşyayı, kaybettiğiniz bir kişiyi, belki bir dostluğu, bir arkadaşlığı, e, toparlamanız gereken bir sevgi, sevgiyi, bir ilişkiyi yeniden bu alanlarda, bir de retro gezegenlerin de etkisiyle yeniden bu alanlarda bir şeylerin yolunu açıyor. Ama öncelikle sizin kendi kişisel yolunuzu, hayat amacınızı, kaybettiğiniz, yolunuzdan çıktığınıza inandığınız her noktayı yeniden sizi o yola sokma potansiyeli son derece güçlü bir e, dolunay var ve yolunuza ışık tutma, gitmeniz gereken yola ışık tutma etkisi çok kuvvetli. İyi anlamaya, iyi fark etmeye, kendi yolunuzu bulma yolculuğunuzda, aslında hayat böyle bir yolculuk. Bu yolculukta bunu iyi anlamaya, nerede olduğunuzu, yolunuzun ne olduğunu fark etmeye önem verin. Eğer bunu fark ederseniz bu yola sizi geri döndürme etkileri gökyüzünün hayli yüksek olacak. Elbette yaratıcının gücüyle, yaratıcının isteğiyle. Hayatlarımızda yeniden inşa etmemiz gereken, düzenlememiz gereken alanlarda bu dolunay bize ışık tutma potansiyelleri, yapılandırma cesareti, en önemlisi de cesaret verme, yeniden yapılandırma, yeniden inşa etmekle ilgili bu olasılıkları bizim önümüze koyma ve bununla ilgili de cesaret verme potansiyelini önümüze koyuyor. İdrakımızı, enerjimizi, anlayışımızı, yani hayata bakışımızdaki bütün projeksiyonları çok daha net görmemizi, büyük resmi fark etmemizi, herhangi bir olay, bir durum, bir aile ilişkisi, bir işle ilgili konuda bunu sağlama ve bunu anlatma, bunu fark ettirme etkileri güçlü, güçlü olacak. Eski ve uzamış, hakkınız olan konular çözülebilir.
Miras, uzamış bir dava, halletmeye çalıştığınız kontrolünüzden çıkmış eski bir konu yerine tekrar oturabilir. Yani puzzle'lar yerine yerleşiyor. Bu dolunayın en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Ve büyük resmi görme, sonuca ulaşma imkanını bize sunan bir dolunay gerçekleşecek inşallah. Ve tabii dolunay Satabişa bölgesinde. Şimdi bu şu anlama geliyordu. Satabişa'dan size sık sık bahsediyorum. Kovanın içinde bir bölge burası. Yani kova takım yıldızı, kova burcu sizin bildiğiniz ismiyle kova burcu bölgesinin içinde, alanın içinde bir bölge, Satabişa bölgesi. İşte o kovanın içinden akan suyu, su kısmını gösteriyor. O yüzden de bu alanın mistik ve spiritüel tarafı çok yüksektir, ruhsal tarafı çok yüksektir. Ama su ne yapar? Geri yansıtır. Bize ona ne verirsek bize geri yansıtır. O yüzden suyun hafızası vardır, sözcükleri vardır. O sözcüklerin, daha doğrusu suyun hafızasında sözcükleri tutma yeteneği vardır. Hafızası vardır. Bir şeyi tutar ve aynı zamanda olduğu gibi iletir, değil mi? Nerede oluyordu bu dolunay? Su alanında, yani su bölgesinde, kovanın su bölgesinde. Demek ki bu süreç içerisinde tam dolunay sırasında Perşembe günü, çarşamba ve perşembe günü sözlerimize dikkat edeceğiz. Yansımalar alabiliriz. Kimseyi yargılamayacağız. Yargılamamaya özen göstermemiz gerekiyor. Konuştuklarımıza, sözlerimize çok önem vereceğiz. İyi ve pozitif şeyler söyleyin. Güzel cümleler kurun. İyi niyetlerde, geleceğinizle ilgili, içinde bulunduğunuz durumla ilgili negatif bir şeyin, bir söylemin, bir konuşmanın içinde olmayın. Çünkü onu içinde hapsedecek ve tutacak. Enerjiler böyle çalışacak. Su zerrelerinin tutması gibi ve sonra size bunu e, kısa zaman içinde hatırlatacak. Sözlerin geri döndüğü, yankılandığı bir dolunayla karşı karşıya olduğumuzu lütfen unutmayın. Biri, bireysel ve toplumsal etki, etkiler açısından da özgürleşme isteğinin bizi bağlayan veya zorla yaptığımız, baskı üstümüzde baskı hissettiğimiz noktalarda zincirleri kırma ve özgürleşme isteğinin potansiyellerinin yüksek olduğu bir etki var. Toplumsal etkiler ve toplumsal dalgalanma açısından da hayli yoğun bir enerji aktive olacak. Bunu da belirtmekte fayda var. Demek ki çok kıymetli bir dolunay. Gelişimler, ruhsal açı, etkiler, yolumuzu tekrar bulma, kaybettiğimizi tekrar elde etme adına son derece kıymetli bir dolunay etkisi var. Toplumsal olarak da çok hareketli bir süreç olabilir. Ama lütfen bu dediklerimi, bu bireysel noktalarda özellikle dolunay sırasında dikkat etmemiz gereken noktalara özen gösterin. Hemen haftayı nasıl yöneteceğiz ona bakıyoruz. yirmi sekiz Ağustos Pazartesi günü Ay Oğlak'ta Uttara Aşadra yıldızında öğle saatlerinde Ay ile Plüto kavuşum içerisinde sert kararlar alınabilir. Dolunayında artık etkisi başlıyor. Ay ışığını büyütüyor. Cesur adımlar attırır.
Bu etkiler önemli bir toplantı veya görüşmeyi öğlen on dört ile on altı arasında pek almayın. Hani küçük bir alev bambaşka bir şeye dönüşebilir ya da alırsanız da sakin yönetmeye çalışın. Restleşmeler, rekabet ve mücadeleye yatkın olmak bu saatler arası çok yoğun olacak. Çalışmaya, organize olmaya, iş odaklı etkilere yatkın bir gün. Öyle duygusal bir gün değil. Duygusal arayışlar içerisinde olmayın. Ee, özellikle kadınlarla bağlantılı büyük dönüşümler de söz konusu. Temizlik, duygusal işler, hassas konulara günün etkileri uygun değil. Evde olanlar, çalışmayanlar haldır haldır temizlik yapmayın. Pazartesi günün etkileri buna çok uygun değil. Biraz dolunaya yakın onu erteleyin. Şöyle bir hafif toparlayın, bırakın. yirmi dokuz Ağustos Salı, Ay Oğlak'ta Şaravala alanına geçti. Burası da yine suyla bağlantılı, duymak ve dinlemekle ilgili bir alandır. Eğitim çalışmaları, dil, e, yabancı dil kursları ya da bununla ilgili çeşitli adımlar, aktivasyonlar, dinleyerek yapılan her türlü iş, telekom, telefon, bu tip görüşmeler, bu alanlarda çalışan kişiler, bununla ilgili görüşmeler vesaire hepsi aktif. Müzikle ilgili konular da çok aktif olacak. Eğer müzikle ilgili işleriniz varsa salı günü bu anlamda enteresan etkiler var. Görüşmeler, teknolojik konular, bunlarla ilgili çalışmalar, e, tanıtım çalışmaları son derece destekli. Bugün başlayan işler kendiliğinden özellikle, çünkü retrolarımız da var, kendiliğinden özellikle başlayan bir şekilde yoluna giren işler bilin ki uzun vadeli olur. Agresif iş ve konulardan bugün uzak durun. Size iyi gelmez. El sanatları ile ilgili bir işiniz varsa yine bugün başlamak uygun değil. Ona uygun bir etki yok. Yazarak not alın. Yazmakla ilgili bir işiniz varsa farklı fikirler, ilhamlar gelebilir ama lütfen bugün yazarak bir şeyleri not almanızı tavsiye ederim. Enteresan ilhamlar da gelebilir. otuz Ağustos Çarşamba günü Ay Kova'da Danişta Yıldızı'nda Satürn'e kavuşumda sert etkiler var. Ay Satürn kavuşumu özellikle duygusal ihtiyaçların, arayışların çok yüksek olduğunu, sevilme ihtiyacının çok arttığına da işaret eder. Uzun süredir almak istediğiniz bir karar veya bir adım için aniden harekete geçebilirsiniz. Bu cesareti kendinizde görebilirsiniz. E, analiz yaparak harekete geçin ama günün etkisi net ve analitik olmak üzerine aktif. Öyle hani çok stratejik, çok şudur budur değil. Net ne istediğini bilmek ve buna göre harekete geçmek üzerine aktif. Sosyal alanlar, sos, arkadaşlar, dostlarla ilgili konu ve işlere yönelmek, yardım almak, destek almak, tüm bu alanlarda kuvvetli etkiler var. Herhangi bir işinizde, konunuzda beklemediğiniz bir desteği ve yardımı alma potansiyeliniz de yüksek olacak. otuz bir Ağustos Perşembe sabah erken saatlerde Dolunay tamamlandı. Ay Kova'da Satabişa'da ilerliyor. Erken saatlerde tamamlandığını söylemiştim. Sözler ve konuşma ağzımızdan çıkana çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle Perşembe gününün tamamında bunların gerçekleşme potansiyeli var. O yüzden gerçekleşmesini istediğiniz şeyler söyleyin ve sakın ha beddua, kötü bir söz, Lanet vesaire, hani Allah korusun sakın bunlardan uzak durun. Çünkü bunlar hapsedip size geri döner. Sadece karşı tarafa değil, size geri döner. Buradaki en önemli nokta söyleyeceğiniz, konuşacağınız şeylerin size geri dönmesi. Özellikle o e, suyun hafızasını tutması gibi evrenin o ara o şeyi, sözleri, konuşmaları, o niyetleri hafızasında tutması ile ilgili. Niyetleriniz güzel olsun. Ritüel yapmak, yine bahsedeceğim remedilerde güzel dileklerde bulunmak için Perşembe günü ve gecesi çok güzel ve etkin enerjiler var. Çetrefilli meseleleri bugün ele almayın. Zorlayıcı iş ve ilişkilerle ilgili konuları masaya yatırmaktan uzak durun. Bugün destekli değil. Görsel sanatlarla, özellikle görsel sanatlar, sinema, televizyon ve benzer ve görsel sanatlarla ilgili her türlü konu çok destekli. Alışverişte dikkatli olmanızı öneriyorum. Özellikle online alışverişlerde gereksiz şeyler almayın. Dikkat edin nereye hani kart numaranızı vesaireyi, e, nereye ne yazdığınızı ya da İşte iki kere çekilebilir, bir şey aldım sanırsınız almayabilirsiniz. O online alışveriş için özellikle veya lüzumsuz şeyler alınabilir. Genel olarak bugün alışveriş için çok uygun değil, ona dikkat etmek gerekiyor. bir Eylül Cuma, Ay balığa geçti artık. Purva Bhadrapada bölgesinde sert bir bölgedir. Sabah saatlerinde de Neptün'le kavuşum var. Dikkat dağınıklıklarına dikkat edin. Unutkanlıklar, kafayı toparlayamamak, zihinsel olarak dağınık olmak ama tabii çok ilginç rüyalar, hissiyatlar, sezgiler açısından yine potansiyelin yüksek olacağı bir gün. Yaratıcılık isteyen her türlü iş, yine görsel sanatlar başta olmak üzere ilham isteyen, yaratıcılık isteyen her türlü iş açısından çok uygun etkiler var. Dikkat isteyen konularda dikkatiniz dağınık olabilir. Buna dikkat edeceğiz. Analiz yapmak, detaylandırmak için günün etkileri uygun değil. Başlangıçlar desteksiz, sonlanmalar destekli sadece. Sonlanmalar yapabilirsiniz ama cuma günü herhangi bir başlangıcı aktive etmeyin. Cumartesiye baktığımda iki Eylül Cumartesi Ay Balık'ta Revati alanında, çok kıymetli bir alandır Revati alanı ve Ay ile Venüs arasında çok olumlu bir kontak var. Çok güzel fırsatların olması, güzel şeyler düşünün bugün de. Cumartesi günü de iyi değerlendirin. Yardımlar alabilirsiniz. Mutlaka yardımlaşma yapın, sadaka verin. E, bu çok önemli. Cumartesi gününün etkileri içinde yardımlaşma ve sadakaya çok önem vermenizi özellikle tavsiye ediyorum. E, bir hayvanı doyurun. Ee, bir, bir hayvana dokunmaya çalışın, bir çocuk çocuğu sevindirmeye çalışın. Ee, o günün etkilerini ve e, işte her türlü kazanız, e, hani ben bela kelimesinden hoşlanmam, kazanız olabilecek aksiliklerin önüne çıkması, işlerinizin daha doğrusu kolaylaşması. Hani e, kolayca ilerlemesi işleriniz adına sadakanızı, yardımlaşmanızı ihmal etmeyin. O günün enerjileri bu anlamda çok güzel etkiler barındıracak. üç Eylül Pazar günü Ay Koç'ta, Ashwini'de, Ay Koç'a geçti ve Ashwini bölgesinde Fişek gibi bir bölgedir. Tahammülsüz olunur, hızlı hareket etmek ister, doğada olun, evde kapalı bir yerde tahammül edemezsiniz. Yani pazar gününü bu hafta üç Eylül pazar günü evde kapalı bir yerde mümkün olduğu kadar geçirmeyin. Ya da böyle daha sizi ferahlatan, sevdiğiniz, keyif alacağınız işlerde olun. Spor aktivitesi içinde olabilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz ama bir hareket içinde olmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Ama gerginliklere karşı, tartışmalara karşı hem evin içinde, yuvanızda hem dışarıda dikkatli olun, tedbirli olun. Hızlı çünkü yükseltir. Ve geldik remedilere. Peki bu haftanın, bu önemli haftanın etkilerini nasıl dengeleyeceğiz? Dolunay etkisi yoğun. Bu nedenle özellikle bu hafta dolunayı dengeleyecek remedileri öneriyorum. Ruhsal olarak yükseltir biliyorsunuz. Hızlı yükseliriz, hızlı tepki veririz. Her şeye fazla abartarak veya yüksek perdeden bir tepki verme ya da böyle ele alma potansiyeli yüksektir. Fiziksel olarak da yani herhangi bir şeyde çabuk tepki verme, metabolizma hızlı ve çok devinimli akar, çok hızlı e, hareket eder. Akşam saatlerini eğer güneş battıktan sonra yeme içmeyi keserseniz e, gündüz metabolizma hızlı akacağı için kilo vermek adına da keyiflidir. Ama ödem toplayacağız. Şişme potansiyelimiz var. Çok ödem toplama potansiyeli var. O yüzden mesela tuzu belki biraz dikkatli almak, rafine gıdalardan kesinlikle bu hafta uzak durmak. E, tuzlu içinde rafine gıdaların olduğu, hani böyle faydasız tuzların bulunduğu, faydasız katkı maddeli gıdalardan kesinlikle uzak durmak gerekiyor. E, beden normalden daha fazla şişkinlik içinde olacağı için buna yol verecek, buna neden olacak gıdalardan, yiyeceklerden, beslenme türünden yine uzak durmak gerekiyor. Özellikle çarşamba ve perşembe ruhsal ve fiziksel olarak dengede olmaya özen gösterin. Yoganızı yapın. Ağır meditasyonları özellikle çarşamba gecesine bırakmayın. Ağır şifa çalışmalarını çarşamba gecesine bırakmayın. Perşembe günü sabah çok erken saatlerde bitecek zaten. Perşembe bunun için çok daha uygun etkiler var. Bedeninizi, ruhunuzu dengede ve dirlik içinde tutmaya çalışın. Namazlarınızı özel namazlar için de yine uygundur. Çok rahatlıkla kılabilirsiniz. Özel hani zikirleriniz, esmalarınız varsa yine bunları da uygulayabilirsiniz. Ama ağır e, çalışmalar, ağır ruhsal çalışmalar için çarşamba gecesi uygun değil. Oraya dikkat edeceğiz. Aynı zamanda perşembe akşamı ritüel yapmak, güzel niyetlerde bulunmak, perşembe günü de eğer vaktiniz varsa gün içinde de yapabilirsiniz bunu. E, ay çünkü özel bir kontakta Satabişa'da sözcüklerimizin bize döndüğü, konuşmalarımızın bize döndüğü veya perşembe günü sabaha karşı böyle beş ile yedi arası uyanıksanız ya da hani yatıp uyanma şansınız varsa e, hayatınıza yolunuzun açılması, yolunuzu bulmanız, hayatınıza ışığın gelmesi, her şeyin kolaylıkla akması üzerine niyet ederek güzel sözcüklerle e, ritüel yapabilirsiniz, dualarınızı yapabilirsiniz. Çok etkin saatler olacak.
Taşlardan ay taşı, lapis lazuli, selenit ve amatisi öneriyorum. Denge sağlamak adına. Kokulardan özellikle evde vanilya kullanın. Vanilya kokusunu ölmez çiçek yine bu hafta eklemeye çalışın. Güçlendirme enerjisi kuvvetli. Rahatlamak için de özellikle dikkati rahatlatmak, kendi içsel enerjinizi, o ateşi bir dengelemek, havayı bir dengelemek adına hava elementi de yüksek, su ve hava elementi de yüksek. Naneyi özellikle tavsiye ediyorum. Bol bol kullanın. Renklerden mavi, lacivert, gri ile dengeleyebilirsiniz veya beyazla. Yine bu da dengeyi sağlamak ve hani sakinleşmek adına olumludur. Perşembe özellikle kına için çok uygun. Çarşamba da uygun ama özellikle perşembe kına için çok tavsiye ederim. Perşembe evde olanlar gündüz ritüellerinizi yapıp dualarınızı okup akşam da kınanızı yakabilirsiniz. Çalışanlar da yine perşembe akşamını bu anlamda iyi değerlendirin derim. Vakti olan için de bir daha söylüyorum. Çarşamba, Perşembenin ilk saatleri beş ile yedi arası özellikle çalışma yapmak için çok uygun saatler olacak. İnşallah nasiplenmek kısmet olsun diyelim. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Yoğun, güçlü bir dolunay var ama diliyorum ki hayatlarınıza her birinizin ayrı ayrı ışık tutsun. Kendi yolunuzu bulmanızda, yolunuzu keşfetmenizde, bulduğunuz yolu daha yüksek bir yere taşımanızda size destek olsun, size ışık olsun inşallah. Işıkla, sevgiyle, güzellikle kalın. Yarınki burçlar videosunda görüşmek üzere.